Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Daha doğrusu son videomuza hoş geldiniz.
Evet. Evet, kamera arkası. Evet.
Bugün niyoreis bazı kararlar aldı. Yani babam bazı kararlar aldı.
Evet.
Artık video çekmeyeceğini bana iletti.
Oo, herkese ilettik. Buyur. Evet.
Herkese iletti Instagram'dan yapılan hikayeyle birlikte.
Sonra. Evet.
Bunun nedenini soracağız ve video dökeceğiz.
Evet, döktük gitti. Döküyoruz. Sen takıl oralarda gitsin. Ben konuşayım bari. Sonra edidi büdüdü sen yaparsın. Tamam mı?
Ben oyun oynuyorum.
Edi büdü. Neydi lan? Edi ile büdü.
Edit.
Evet. Evet, tekrar hoş geldiniz e, kanalımıza ve videomuza. Şimdi dediği gibi ufaklığın böyle bazı kararlar aldık. İşte bunun bazı sebepleri var da öncesinde bu haftanın bir yorumunu yapalım kısaca gene e, hastalığımızdan, Fener hastalığımızdan mütevellit. Fenerbahçe'miz gene klasik e, on haftada sekizinde olduğu gibi, on haftanın sekizinde olduğu gibi yani kötü oynadı. E, maç kaybetme hakkımız değildi ama neticede kaybettik ama e, kötü oynadık. Bir iki tane gol kaçırdık eyvallah ama e, şu herkese yenilen Beşiktaş'ı yenememek e, ancak kötü bir takımın işidir. Biz de kötüydük ve kazanamadık, kaybettik. E, sezon başında dedim size, e, siz inanmıyorsunuz bana, geleceksiniz yoluma, e, zamanı geldiğinde anlayacaksınız. Dedim ki takım berbat, hepsi kötü futbolcu, hepsi. Siz inanmıyorsunuz, yok şu da mı bu da mı falan filan. Evet, hatırlıyorsunuz üçer üçer beşer beşer size hikayelerde paylaşmıştım. Şu futbolcu kötü, şundan dolayı kötü falan filan. Hiç in, inanmadınız bana. Olabilir. Çünkü e, herkes her şeyi bilemez. Biz bu işin uzmanıyız, her zaman söylüyoruz. Bunda mütevazı olmam. Türkiye'nin en iyisi benim. Yani tartışmam. Futbolu kimse benimle konuşamaz. İstediğiniz başkanı, istediğiniz teknik direktörü, istediğiniz bilmem neyi getirin de olmaz. Yorumcu falan benimle baş edemezler. Söylüyorum, açık açık söylüyorum. Ee, bizim e, futbolcu değil dediğimiz, sizin o kırk milyona satarız dediğiniz Szymański'yi, işte Mourinho'nun e, üç tane olsa oynatırım dediği Szymański'yi biz ne zaman çöp dediğimizi siz daha iyi bilirsiniz benden. Ee, yok Fred böyleymiş de şöyleymiş de e, onsuz maç kazanamıyormuşuz da falan filan. Oğlum sıradan bir oyuncu şuradan üç metreye beş metreye pas atamayacak kapasitede bir oyuncu e, dedim size. Görüyorsunuz, oynamasa ne olur ya. Görüyor, oynamasa ne olur? Yani çok büyük bir futbolcu muymuş? Anlayacaksınız dediğimiz zamanla. Amrabat'ı da abartmayın. Mekan oyuncusu. Yani e, biraz öne gittiği zaman sıkıntı yaşar. Hatta bir Kimdi o, hangi yine bir depara girdiler maçın sonlarına doğru, adam buna fark attı. Yavaşlık yani. Ne anlarsınız, zamanla anlarsınız. Yani Fenerbahçe'nin kadrosu kötü. Sezon başı da dedim bir Ferdi gider. Ferdi'yi zaten verdiler gördüğünüz gibi. Bir de İsmail gider takımdan. Yani takımdan çarla, geldiğinden daha fazla çarla satabileceğiniz iki tane oyuncu vardı. Bir Ferdi, bir İsmail. Biri gitti, biri de gider. Ee, İsmail bile oynamıyor. Düşünün ya. Sanki Amrabat'ın, Fred'in ondan çok büyük bir üstünlüğü var. Futbolcu değiller. Neyse, Livakovic'e diyorsunuz ki çok iyi kaleci ya. Oğlum siz görmemişsiniz de görmemişsin oğlu olmuş, çükünü kaparmış misali. Görmemişsiniz siz ya. Yani o Livakovic'in takımına kaç aldıysan git yarısına teklif et, almazlar. Bu en son Alanya'dan aldığımız, işte son zamanlarda altı milyon aldığımız, işte iki üç haftadır formunda falan, neydi ismini de bilmiyorum. Ona gidin Alanya'ya deyin ki ikiye geri alır mısın? Almaz oğlum siz. Boş versene, Livakovic kaleci mi? Kaleci gibi durmuyor ya. Diyorsun son maçta ben inat ediyorum, hatalı gol yedi. Hatalı gol yedi. Neden hatalı gol yedi? E, golün öncesindeki uzun topa çıkması lazım. O topu kontrol etmesi lazım. Sonra karmaşaya geldi. Çıkamadı. Top ortaya döndü. Dönen dönüşü gol oldu. Bilmiyorsunuz. Siz benim gibi seyredemezsiniz maç. Daha işin uzmanıyız. Fenerbahçe kötü. Bu kadronun temizlenmesi başkan da bilmiyor. Acun da bilmiyor. Teknik direktör de öyle. Çok bir şapkadan tavşan çıkaracak adam değil. Yani bu kadroya da gerçi gerçi onun on misli yaparım bu işi de. Neyse, herkes e, hak ettiği yerde değil. O dünyanın hali, ona bir şey demiyorum zaten. Fener kötü. Gelelim Galatasaray maçına. İşte tabii geçen haftadan Galatasaray'ı biliyorsunuz. İşte e, hakem şöyleydi böyle diye Eyüp maçında cattı yurttu. Yani Yavuz Hırsız anlattığım gibi ev sahibini bastırdı. E, hakkımız yendi. Cat ya adamların kırmızı kart verilmemiş tam sonra penaltısı verilmiş falan. Onları bastırdı. Tabii karşılığını e, bu satılık maçta aldılar. İnanmıyorsunuz bana Galatasaray. Siz de inanmayın, önemli değil. Satılık göreceksiniz. Malmö'yle mi oynayacağım? Ya Malmö'yü görmedim, seyretmedim, bilmiyorum ama yenemezsiniz. Adım gibi biliyorum yani. Kim olduğunu da bilmiyorum. Fark etmez. Edirne'den dışarıda hiçbir Young Boys. Young Boys'un yarısı olsun sizi yener ya. Young, şey Malmö. Neyse, satılık maçtı. Kalecileri gördünüz. O değişti ikinci kalecinin o üçüncü gol de komedi ya. Üçüncü gol öbürlerinden bile daha komedi yani. Satılık bir gol. İşte e, sen ne diyorsun, Galatasaray muhteşem oynadı değil mi? on kişiyle bilmem iki tane top. Adamlar iki sefer geldi diyor. Yani on kişi takım öyle mi? on kişiye karşı öyle mi oynanır? Yemin ediyorum amatör kümeden getir. Galatasaray o kadar rahat kazanamaz onunla. Ya deme, ayarlı maç.
Dersin yok böyle böyle işte şöyledir. Hikaye oğlum. Yani bazı satılık maçları size satılık değilmiş gibi gösterirler. Bunlar onların becerileri. Yani bu işe sahip adamların becerileri. Siz anlamazsınız bu işlerden, biz biliriz. Çünkü e, futbolu bilmek sadece e, futbolu bilmekle olmaz. İnsanları da tanıyacaksın. İnsanların, tabii yaşımız kemalde olduğu için insanlar çok insan gördü. Çok leş gibi insanlar yani fetbaz, şerefsiz, satılık insanlar da gördük. Onun için e, anlamanız zor. Fiziği bilmeden, e, insanları tanımadan, kötü insanları, onun dönen dolapları, fiziği de bilmeden e, futbolu bilemezsiniz. Fizik kurallarını falan. Yani sizin anlayamayacağınız şeyler bunlar da. E, son pozisyona gelelim. Şimdi ben diyorum ki maç satılıktı, işte Galatasaraylılar hakkı yendi, işte son dakikada kırmızı kartı vermedi Barış'ın pozisyonuna falan filan. Ben ne inat taşıyorlar diyor. Videoyu seyreden ne anlamıştır, ne demek istediğimi zaten orada hemen söyledim size. Gör, anlarız yani biz bu dalaverelerden falan. E, pozisyon yüzde bir milyon kırmızı kart tabii. Kimse, kimse salak değil o pozisyona başka şey yapsın. Var çağırdı. Hakem görmeyebilir ilk pozisyonda. Var çağırdı. Var büyük bir ihtimal bunlara dedi işte oğlum dedi bak bariz kırmızı kart. Ama nasıl büyük işte Galatasaray'ın o e, geçen haftaki Ferhan ne diyorlarsa Ferhan mı diyorlar, ona nasıl bir düzen kurarız da şey yaparız Galatasaray'ı bu e, durumdan kurtarırız diye bir sistematik bir şey yaptılar. Sen bu kırmızı kartı verme dedi. Ya vardaki dedi ya federasyon dedi. Federasyon ikili de oynayabilir. Yani Fener'in yanında gözük Galatasaray'a. Trabzonlu neticede Fener'i sevmez bilirsiniz. Daha önce belki ikili oynuyorlar bilmiyorum. Belki e, VAR'dan dedi ki adam işte dedi o kırmızı kart ama verme. Bir şey olsun Galatasaray'ın hakkı yenmiş gibi gözüksün. Nasıl olsa maçın bitmesine bir dakika var. Sonuç değişmez. Maçın on beş dakika olsaydı bitmesine üç tane kırmızı kart verirdi o pozisyona. Oğlum o salak mı o hakem? Ya da hakem dedi ki ben dedi meşhur olmak istiyorum. Kendi kanaatiyle verdi ama neticede e, dalavereydi. Dalavere bir pozisyondu. Galatasaray'ın nitekim maçtan sonra işte bak Galatasaray'ı doğradılar işte böyleydi şöyleydi falan filan. İşte sırf bu şeyi vermek için ha Manay'ın e, spontane olay. Yani adam sinirlendi yaptı yani o şikenin orasında yok yani olay. Anlatabildim mi? Ama sonrası tamamen düzen dolap yani. Galatasaray'ı bir, bir buçuk ay önümüzdeki bir, bir buçuk ay e, kollamak için işte e, maçla işte tezgahın dönmediğini, işte Eyüp maçında böyle bir şey olmadığını ya da bundan sonra olmayacak gibi göstermek için Galatasaray'ı kolladılar. E biz Galatasaray'ın bu e, tezgahla tez, bu sistemin kötülüğüne ya sadece Galatasaray'ın demiyoruz. Komple sistemin kötülüğüne, Fenerbahçe'nin cevabına cevabı sahada gümbür gümbür güzel iyi futbolcularla cevap vermek ne kadar tamam yani çok Manchester City bile bu ligde küme düşürürler de. Tamam kötülük diz boyu ama neticede sen de iyi futbolcularla bunların bu kötü sistemine cevap veremedin. Aldığın adamlar da e, berbat olduğu için boynumuzu büküyoruz. Yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Ligin özeti bu haftanın buydu. Galatasaray önde şampiyonluk yolunda. Gelelim sebeplerimize. İşte ya yorucu oluyor. Ben her maçı seyretmem de işte. Video çekeceğiz işte maçın, bu işin dediğim gibi başta biz inat uğruna, inatlaşma uğruna yiyenlerle falan girdik işin içine. Sonra dedik kafayı çocuklarla şey yapalım. E bundan bir gelir olursa falan filan olursa bilmiyorum tabii. İşin içeriğini, teknolojiyi falan filan bilmem. Gelir olursa kafamızdaki bir plan vardı. İyilik, güzellik yapalım sağa sola falan filan gibisinden. Yani şimdi diyorsun ki vay çakal diyorsun bazılarınız <laughs> öyle diyordur. Ha. Şeyim de değil. Ne düşünürseniz düşünün. Ee, biz öyle bir insanlar değiliz. Ee, dedik ki ondan bir gelir olsun. yüz lira bir gelirimiz varsa seksen lirasını gidelim sağa sola. İşte ne bileyim bir okulun önünde toplanalım, çocuklara bir şeyler açlık verelim ya da açlık değil de ne bileyim bir şeyler alalım ilkokul orada e, bimden bimden verelim. Yani dışarıda bir hurdacılar dolaşıyor, onlara üç kuruş atalım falan filan, yani iyilik güzellik adına böyle bir şeyimiz ama bu teferruatlı bir işmiş yani bu kolay bir iş değilmiş, biz öyle zannettik biz çok yetenekliyiz falan filan. E, futbolu da bizden iyi bilen yok. Şey yaparız. E bir de Fenerliler de Galatasaraylılara bakıyorum böyle e, bir, birilerine bayağı bir destek oluyorlar. Galatasaray taraftarı çok. Şimdi iki binden sonra kabul edelim. iki binden sonra bunlar çoğaldı. Abi yeni nesil hepsi Galatasaraylı oldu. Fener'de de bunlar bir olmayı da başarıyorlar. Bakıyorum yani futbol bilmez adamlar bu işlerle, bizim gibi işlerle uğraşanlar bilmem ne gelir elde ediyorlar yani. Ne yapıyorlar? Bu önemli değil benim için de. Ee, bizim Fenerliler abi hepsi ayrı tel, hepsi şey olan bir yola çıktıysan bunun bir desteği olur falan olur filan olur. Yani bakıyorum videoları bin kişi falan ya zor buluyoruz yani. İş değil yani. Kimseyi e, şey yapmak anlamında söylemiyorum. Öyle yeterince bir destek olmadı. Aa, evet, başka şeyleri var işte. Ben anlamam teknolojiden. Ee, çocuklar yapıyor bu. Orada bilgisayar bilgisayar yok. Ee, şeyden yapıyorlar. Telefondan edit video işlerini falan filan. Bunlar da vakitlerini alıyor. Tam okul biliyorsunuz okul çağındalar. Bunların vaktinden almak da bize yakışmaz. Önemli olan ilk önce ilim, kültür, bilgi. Bunlar ve ahlak. Bunların e, gelişmesinde kötü bir dahlimiz olursa e, bunun şeyini çekemeyiz. Karnını çekemeyiz. Onun için e, onlara da bir boşluk bırakmak e, hem oyunsal hem bilgisayar alanında vakitleri olsun gibisinden böyle bir e, düşüncemiz de var. Dediğim gibi bu tür sebeplerden çok bir açık kalsın kanal ama kırk yılda bir belki e, bir vakit bulursak yaparız, bir şeyler atarız yani. Ama maç işte tepki video, hani bir destek olmadığı için gerek yok yani. Çırpınmaya gerek yok. Anladık yani. Kolay bir iş değilmiş bu. Ee, bir de e, ne diyecektik? Heh. E, Fenerbahçe'mizin işte Perşembe günü Monaco maçı varmış. Dedik ki bir finali onunla yapalım. Bir Monaco maçına gideceğiz. Aldık işte çocuklara, yiyenler falan filan. Bir beş kişi gideceğiz orada. Belki tanıyanınız edeniniz olur. Orada bir ufak bir hasbihal ederiz, sohbet ederiz. Konuşuruz. Ee, bir vakit geçiririz orada. Gerçi öyle bir bilet almış ki ta tavanda almış yani. Tribünle gitsek seyredemeyiz maçı. Orada e, kardeşimizin biri dedi işte televizyon falan var dedi. Biz kırk yıl önce gitmişiz basket maçına. Gene sohbet açıyoruz. Fener sohbeti bitmez. Biz kırk yıl önce Abdi Bekçi'deyken gitmişiz. Zantabaklı, Abdülrauflu işte. Üçlüyü seyretmiştik ondan önceki zamanlarda falan. Ee, Efes bir sene Efes Pisa yapan bizdik o zaman, bizim gençlik yıllarımız. Efes Pilsen'in taraftarı mı olur? Biz gidiyorduk Fenerbahçe taraftarı onları Efes Pilsen yaptı. Onlar bilir. Efes Pilsenler bilir. Sesini çıkarmazlar o konuda. Ee, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi Monaco maçına gideceğiz. Orada belki biraz sohbet eder, konuşuruz. Ee, videomuz bu kadar. Ee, elden adımız Hıdır, elimizden gelen budur deriz. Ee, sürçülisan eski tiyatro oyunlarında olduğu gibi sürçülisan ettiysek affola der. Küçüklerimizin e, gözlerinden öperiz. Gençlerimiz var. Biz de, bize dediğimiz gibi bizim bu kanalı büyütmek için şimdi size şey gelebilir ama yine sohbet açıldı. Bu kumardır, bahistir, bilmem neler kanallardan bize çok e, gizli şeylerden arayanlar oldu. Bak işte WhatsApp'dır, oradan e, deme mi diyorsunuz ne? Oradan işte işbirliği falan filan. Bizim işimiz e, çocuklara, gençlere iyi örnek olmak, ulan iyiliği tavsiye etmek. E, neyse onlar da gerçi kibarca yok deyince onlar da kibarca eyvallah deyip çekip gittiler. Yoksa biz farklı olabilirdik ama neyse biz işimiz değil bu. Neyse lafı çok uzattık. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Dediğimiz gibi ara sıra kapa- kapatmayacağız kanalları. Ara sıra bir e, gene e, sohbet ederiz. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Eyvallah.